Son dakika haberi I maskede tavan fiyat bir T L. Son dakika gelen bilgilere göre, Ticaret Bakanlığı, cerrahi maskelerin en fazla bir T L'ye satılacağını ve bu fiyatın üzerindeki satışların, fahiş fiyat olarak değerlendirileceğini açıkladı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, dört Mayıs iki bin yirmi tarihli kabine toplantısı sonrası alınan kararlar çerçevesinde, cerrahi maskelerin, perakende satış noktalarında satışının mümkün hale geldiği hatırlatıldı. Bu çerçevede market, eczane, tıbbi cihaz satışı yapan medikal firmalar ve elektronik ticaret platformu üzerinden cerrahi maskelerin satışının yapılabileceği ifade edilerek, şöyle denildi. Hedefimiz en yaygın ağ ile vatandaşlarımızın en hızlı ve kolay bir şekilde cerrahi maskeleri temin etmesini sağlamaktır. Cerrahi maskeler, adedi K D V dahil en fazla bir Türk lirası olacak şekilde tüketicilerimize satışa sunulacaktır. Bu fiyatın üzerindeki satışlar, fahiş fiyat olarak değerlendirilecektir. Bu kapsamda, sekiz Mayıs iki bin yirmi tarihi itibarıyla ilk etapta, salgının en yoğun görüldüğü İstanbul'da, akabinde büyük şehirlerden başlamak üzere hızlı bir şekilde diğer illerdeki marketlerde de cerrahi maskelerin satışı yapılabilecektir. Cerrahi maskeler ilk etapta standart ellili paketler halinde satışa sunulacak olup, önümüzdeki haftadan itibaren maskelerin onlu standart paketler halinde de satışa sunulması çalışmaları devam etmektedir.